Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. otuz Temmuz günlerden salı. Şimdi civciv yemleme videosu çekiyoruz. Civcivlerimiz, küçüklerimiz bir aylığı geçtiler. Büyükler de iki aylık olarak hemen hemen yaklaştılar. Bakın geldiler. Şimdi diğer gurkunkiler de gelsin. Evet. Bu iki gurkumuz iyi tarafı birbirlerinin civcivlerini ellemiyorlar. Herhangi bir kavga söz konusu değil. Yani civcivler hangi gurk eşelenirse onun hemen yanına gidip onunla beraber onun eşelendiğini yiyorlar. İkisinden bakın zaten normalde böyle iki tane gurk tavuk yan yana durması pek mümkün değil. Ama bu iki gurkumuzda öyle bir şansımız var. İkisi de birbirlerini ellemedikleri için ikisi de rahatlıkla birbirlerinin civcivlerine bakıyorlar. Gündüzleri pek anlayamazsınız hangisi hangisinin civcivi diye. Çünkü karışık, altlarında karışık yazıyorlar. Sadece akşamları yatmaya geçecekleri zaman şu biraz daha açık siyah olanın dört tane, şunun da dokuz tane var altında. Hepsi kendi annesinin yanına gidiyor. Evet, çocuklar rahat bırakırsa civcivler yemlerini yiyecek. Evet, geri çekiliyoruz bakalım hadi. İkimiz de geri çekiliyoruz. Evet, sadece ben büyükleri dövüyorlar yani. Şu anneleri ölen tepenin civcivleri bunlar. Onları dövüyorlar büyükleri. Bak diğerleri de geldi. Onlar da bu ikisi de burada. Ali Ber oradan çekil bir kenara atalım. Onlar da yiyebilsinler şurada.
Baba bu da bu da deniyor. Habibi.
Diğer şimdi şöyle birazcık geniş alana yayıp biz geri çekileceğiz. Diğer e, tepenin civcivleri de gelebilsin. Şöyle geniş bir alana yayıyoruz. Şöyle. Tabii böyle geniş bir alana yaydığımız için şu an tavuklar da tavuklar da etraflarında bitiyorlar. Koy Ali civcivi. Elleme. Bakın bu şu dördü. Biri de şu an burada Ali'nin elinde hatta. Bu dördü de anneleri ölen tepelinin yavruları. Bir tanesi kayboldu. Tabii tavuklar maalesef yavaş sefa yavaşça ta tavuklar ürkütme. Gurku ürkütme oğlum gel. Tamam gel gurku ürkütmeden. Yani ben e, şey konusunda, gurk konusunda sıkıntı yaşadık önceki senelerde. O zamanlar video çekmediğimiz zamanlardı. Anaç gurkumuz vardı. Şunların anneleri. Şu ikisinin de annesiydi. Hatta tepeli. Diğer şunu ufakların biraz büyüğü olanın da annesiydi. O zaman o bunları büyüttüğü zaman bunlardan da iki tane gurk yatmıştı. O da anaç da gurk yatmıştı. Civciv çıkarttığında anaç bunların civcivlerini e, öldürüyordu yani. Ama bunlar bu konuda biraz rahatız. Tepeli biraz daha gurk olarak katı. Yani civcivlere, şu ufaklara vuruyor ediyor ama bunlarda öyle bir sıkıntımız yok. Şunlar iki ayına yaklaşıyorlar hemen hemen. İki aylık oldular gibi. Şunların üçü de büyük ihtimal horoz olacak. Gelişimleri çok hızlı. Yahut şu beyaz çok ağır geliştiği için bize öyle geliyor. Beyaz tavuk ama şunlar da horoz mu olur, tavuk mu olur? Şu beyaz horoz. Kür rengi de horoz. Şu da büyük ihtimal horoz olacak diyoruz. Çünkü şu fıstığın aynı küçüklüğü horozumuzun. Bakın iki gurkun da hiç civcivlere karşı bir saldırganlığı yok. Söz konusu değil. Hatta şu gurkumuzun, şu bu taraf yakın gurkumuzun önündeki siyah var. Diğer tepeli onun da boynunun arka kısmını yolmuş, derisini yolmuş hayvanın. Küçük beyaz olanın. Ama Allah'tan küçük bir alan olduğu için çok çabuk iyileşti, toparladı. Tekrardan hemen üzeri kabuk tuttu da şu an için ellemiyorlar. Yoksa onu da dövebilirlerdi yara tuttuğundan dolayı. Evet, tepelinin civcivleri gelmeye başladı. Evet, şu gelen kahverengi beyaz olan tepelinin civciviydi. Bakın evet hemen kovaladı. Sadece şu an tepelinin civcivlerini ve şu dört taneyi ko- kovalıyorlar. Onun haricinde herhangi bir diğerlerine saldırma söz konusu değil. Zaten şu siyah olan bu çok fazla ellemiyor da diğerlerini. Yani şu an iki gurkumuzdan memnunuz. Civciv büyütme yönü olarak. İkisi de birbirini ellemediği için, birbirlerine dokunmadıkları için çok rahat olarak büyütüyoruz. Tabi tepelinin de hırçınlığı ilk başlarda yavruları küçükken çok fazlaydı. Yani o da kendi civcivleri, tepelinin, bunlar çıktığı zaman tepelinin civcivleri bunlar kadardı. Ondan dolayı da hayvan çok fazla bunlara saldırıyordu. Gurku, özellikle şu gurku çok dövdü. Siyah gurku. Ama şimdi civcivler büyüdükçe ve annesinden uzaklaşmaya başladıkça, yani bahçenin içerisinde kendi kendine dolaşıp annesinin uzağında bir şeyler aramaya koyulduğu zaman hayvanın annelerinin de o gurkluk şeyi, o kızgınlık şeyi yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Çünkü hayvan ona artık eskisi kadar ihtiyaç duymadığı için, yani yavruyken dibinden ayrılmıyor ama büyüdükçe annesinden uzaklarda gezmeye başlıyor. Rahat rahat dolaşmaya başlayınca hayvandaki o kızgınlık da azaldığı için şimdi tepeli de artık tavuklara saldırmıyor. Özellikle şu, şu tavuğumuzu çok dövdü. Zaten bunlara on gün, on gün kadar falan tel örgülerin içerisinde baktık ki civcivler kendi annelerine alışabilsinler diye. Civcivler ilk on gün falan kendi annelerini ayırt edemiyorlardı.
Hangisi benim annem diye öyle bir şey yok. Şimdi seslerinden direkt ayırt edebiliyorlar ama aynı gün, neredeyse aynı gün çıkarttılar. Birer gün arayla çıkarttılar yavrularını. İlk önce bu siyah, şu taraftaki siyah, ondan sonra diğer siyah çıkartmış. Yavrular arasında bir gelişim farkı da yok zaten. Şimdi şu siyahımızın iki tane, bir siyah bir kür renginde yavrusu var. İki tane de beyaz yavrusu var. Akşamlar altına giren. Onun yavrusundan bir tanesi de bunundu. Ama o alışkanlık oldu. Onundu, buna geçti. Yani o tel örgü zamanlarında biz de çok şey yapamadık. Önemli değil dedik. Verelim hangisi büyütürse büyütsün diye. Sıkıntı olmadı. İkisi de şu an beraber büyütüyorlar. Ve beraber büyütmeye de devam ediyorlar. Bakın ne o onunkine vuruyor, ne o onunki buna vuruyor. Civcivlerin çoğunluğu da beyaz olduğu için genel itibariyle birbirlerini ondan civcivleri ellemiyorlar. Beyaz olmasının da bir karı var böyle. Bu defa öyle çok fazla tepeli civcivimiz çıkmadı. Bir tane bizim bir abiden aldığımız şu kür renginde bir, kür rengi de değil böyle karışık çilli gibi olan bir tane tepelimiz var. Bir iki tane beyazlardan tepelimiz var. Bir tane şöyle turuncumuz çıktı. Şu an e, dokuz, dört, on üç tane. Bu ikisinin de on üç tane toplam yavru var yanlarında. Gezdiriyorlar bakalım. Bu ikisinden e, galiba on üç tane, sekize altı, on dört tane çıkmıştı. Bir tanesi öldü. on üç tane yavruyla devam ediyoruz. Çıkarttığımız bu seneki kırk civciv çıkarmışız. kırk civcivde altı ölüm meydana gelmiş. otuz dört, otuz dördü yaşıyor. Civcivken ölenleri haricinde bir tane civcivimiz, büyüklerimiz nerede? İlk çıkanlarımız bu mevsimin. İlk çıkanlarımız şunların bir tanesi geçenlerde antibiyotik tedavisi uyguladığımız vardı. Tek olan, horoz olacak olan. O ölmüştü. Onun haricindekileri hep civcivken kaybettik. Bir tanesi de işte kayıp yani böyle şunların kardeş olan tepesi diğer tavuk tepenin yolduğu, derisi yolunan şeyimiz. Bakın şimdi yemlerini yediler. Ağır ağır dinlenme faslına geçiyorlar. Dinlenecekler, edecekler. Şu herhalde aldığım abinin yumurtalarından çıkma. Çünkü bende böyle bir cins şey yoktu. Bilmiyorum yani ondan çıktı diye tahmin ediyorum.
Buldum, buldum.
Çekil Ali bakalım. Bir tane siyahımız var. Annesinin hemen dibinde zaten. Bu tavuğumuzda da boynunda bir sıkıntı var. Artık baktım, inceledim, hastalık falan yok ama boynunu bir tarafa döndüremiyor. Sabit kalmış. Civcivlerle ilgili son şeyimiz bu şekilde. Bir tane yatan gurkumuz var. O da ayın dördü gibi falan çıkaracak herhalde. Yani dört beş günü daha var çıkarmaya. O da çıkardığı zaman bahçemizde yeniden ufak civciv de getirmiş olacağız. Onu da aynı şekilde telleriyle büyüteceğiz. Son durum bu şekilde arkadaşlar.